Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yanımda abim var. Free kick atma challenge. 3'te biter. İlk ben başlıyorum o zaman. Şöyle çok gitti ya. Oo, kaleci kurtardı. İyi attım değil mi?
Ortaya gitti baya.
Bence de. Ben bir yerde sıfırım. 3'te biter dediydik zaten. Abim de sıra. Abim gelir mi? Olmadı. İkimiz de bir de sıfırız. Şimdi şöyle bir alta kaydırayım. Şöyle güzel bir 90'a gelir mi? Olmadı. Olmadı ya. Ben 2'de sıfırım. Galiba ikimiz de atamayacağız değil mi? O yüzden beraberlik olacak bu.
Bakılır.
Bence ikimiz de atamayacağız gibi geliyor bana. Oo abim 2'de 1.
Yeniyorum dostum.
Benim son hakkım. Benim son hakkım. Ya ben 3'te 0, abim 2'de 1. Bakalım. Abim atar mı? Bir deneyelim. Olmadı. Evet arkadaşlar, Free Kick Challenge'ımız burada bitiyor. Like atıp abone olmayı da unutmayınız. Bir daha bekleriz. Görüşürüz.